Herkese merhaba. Bugün 14 Temmuz 2024 Pazar günü İstanbul ve İzmir yarışlarıyla geçecek bir günümüz var. İlk önce İstanbul yorumlarıyla size tahminlerimi vermeye başlıyorum. İstanbul'da bugün 8 koşulu bir program var. Birinci koşuyla başlıyorum. 4 büyük Arapların 500 santlik handikap olmayan yarışın renk safkanın mücadelesinde. Son yarışında 5. olsa da bu Görkem Özçelik'le yarışacak olan 5 numaralı Ulus Baba benim favorim. Daha sonra 2 numaralı Abone son yarışında 5. olarak biraz daha toparlandığını gösterdi. Bu sefer Ahmet Çelik var. Sonra mesela sevdiği mesafede 3 numara Çağlayan Şelale. Çok ağır kilosuna rağmen yine de yazıyorum Turbo Dizel 1 numara. 4 numaralı Silent River ve 9 numaralı Bomba Saad'ın Kızı diyerek burayı 6 safkanla geçtim. Sıralamam 5, 2, 3, 1, 4 ve 9. Günün ikinci koşusunda 3 yaş İngilizce 1200 metrelik şart 4 yaşında da tabii ki iki isim daha çok öne çıkıyor. Kim bunlar? Velox'la Havok. Havok'un biliyorsunuz bu mesafede çok yarışları var. Şartlı 5 kazandı. En sonunda Orhan Doğa Özsoy çim yarışında grup yarıştan geliyor buraya. Ben risk alıp Müslüm'de tek olur diyorum Havok. Evet, günün üçüncü koşusuyla da altılı ganyan başlıyor. 2 yaş İngilizce 1200 çim Saadettin koşusu da bu aracıların Prime Tatar, Sensör Pivotal yavrusu mükemmel orijiniyle Staying 6 numaralı Staying Hero benim favorim. Sonra yani bu hazırlıkta güzel bir ilk gözüme çarpan isim. Yani 1200 bilmiyorum kısa gelir mi bu safkana. Vedat abi işte 5 numara Southern Fire ilk rakibi diyorum. Daha sonra yine hazırlıkları çok iyi olan 11 numaralı Tam Otomatik. Yine Kaneko, USA iki tane yani anne baba USA orijinli safkan bu da. Blaze Thunder 3 numara Halis Karataş'ta. Bir de yine Amerikan orijinli 7 numara Tordil diyorum. Cemil Oğlu ait 7 numara. Yani sıralamam 6 numara Staying Hero başta. Sonra 5, 11, 2 ve 7. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı 4. koşuda da 3 yaş İngilizce 1500 sentetik handikap 14 yaşında son yarışı çok iyi kazanan, bugün 60 kiloyla yarışacak olan yine Cemiloğlu ekibine ait 2 numara Cemhan İkizler. Yani 60 kilo da olsa kazanmaya çok yakın duruyor. Alternatif bankomdur Cemhan İkizler.
Ama yine de içimde <laughs> ne bileyim içimde bir rahatsızlık oldu bu yarışta ama güvenenlere 2 banko öneriyorum. Rakip bomboş kilosuyla 10 numara Baylemi başta olmak üzere. Yani bu grup bence uygunlaştığını düşünüyorum. 9 numara Görkem Kaptan. Sürekli tabelada gezinen 4 numara Lifeguard. Bir de 3 numaralı Hurricane Heart diyorum. 2 numara Alternatif Bankom rakipleri 10, 9, 4 ve 3 olarak bıraktım. Günün 5. koşusu 3 ve yukarı İngilizce 1600 çim handikap 16 dişlere mahsus yarışında. Valla bu ara çok güçlü rakiplerle mücadele eden, bakın kısa vade 8 dişi uzun, hep uzun da Hikmet Tataman en son Nene Hatun koşusu grup 2 yarışta yine birincisiyle buraya gelen, handikap 16'ya gelen 2 numara Kokido, yani artık Ali Yıldız'la kazanmasını bekliyorum. Banko önereceğim bu safkanı. Evet, günün 4. koşusu Yavuz Sultan Selim koşusunda da yani çok zor bir yarış olacak bence. Benim kanaatim. Yani Vinci yavrusu Vincitore benim favorim sentetikte. Tabii formda isim Alihan numara. Sıralama veriyorum. Ben buraya çok at yazdım. Yani 7 numara Vincitore önde. Sonra Alihan ilk ve sert rakibi. Sonra Kaptan Fantastik numara, 3 numara Dagmar, 5 numara Edgar ve 6 numara Oğlumdur. Günün 7. koşusu Dumlupınar koşusunda da 1200 çim kısa vadeli dişleri birbirinden formda atlar buraya gelmiş. Çoğu kaçak at. Ama ben bir numara benim sultanımı şöyle göstereyim. Önceki yarışında Ankara'da bence Çim'in çok çok iyi bir atı olan 3 yaş Araplarda Kız ile ancak 3,5 boy yaklaştı. Daha sonraki yarışta kısa vade altı dişi yarışta da rakibi Esin'in kızını geçmeyi başardı. Birinci değişiyor bugün. Gökhan Koca yerine Ayhan Kurşun ama ben yine kazanmasını bekliyorum. Benim sultanım Bankom. Günün 8. koşusu 4 yaş arasında 1600 handikap 14 yarışta karışmaya müsait ama biliyorsunuz dün iki de üst üste diyeyim yani birkaç gündür grup yarışlar kazanmaya başlayan Ercan Çankaya ile Yürek Kızı ilk çimin yarışında kazanmaya çok yakın görüyorum. 8 numara Yürek Kızı benim favorim. Rakip olarak da erkek safkanlarla mücadele eden buraya gelen 2 numara ileri doğru. Sonra bir türlü kazanamasa da 9 numara Mineris Paris.
1 numaralı Alaşin, 3 numaralı Güzel Günler ve 6 numaralı Koşarım derse Javarno Koşa diyorum. Sıralamam 8, 2, 1, 9, 3 ve 6 oldu. Hepinize İstanbul üzerinde bol şans diliyorum. Şans sizinle olsun.